Merhaba arkadaşlar, ben Ankara Dündar Geldi ve bugün sizlerle birlikte İng Ball oynuyoruz. Videoya like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın açmayın size kalmış, açmayın ya da işte. Evet, Facebook sayfamızı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte İng Ball adlı oyun oynuyoruz. Hadi. Lan olmuyor. Lan illa gayret, gayret. Lan tamam. Evet, birinci şeyimiz bitti. Birinci level. Evet arkadaşlar. Bu diğer Windows Vista, Windows 10, Windows 7, Windows 8, Windows XP gibi şeyler de oluyor mu bilmiyorum ama Windows Vista'da böyle oyunlar var böyle. Yani Windows Vista'yı kurunca adamlar oyun eklemişler. Videolar gelirse bütün şeyleri çekerim. Lan! Evet, ikinci şeyimiz. Videolar gelirse Windows Vista'da ki bilgisayarın kendi yüklediği bütün oyunlardan da belki çekebilirim. Evet.
Yavaş yavaş zorlayacak mı acaba bilmiyorum. Oo, das no. Lan. Lan. Oğlum ben ne Lan çok zor. Lan. Lan ben ne yapıyorum, o nereye gidiyor ya? Evet arkadaşlar, tekrar oynuyoruz. Engelleyemedim. Oyun kolay gibi görünüyor, zor ama. Lan. Tamam, başardık. Maviye girmedi yani mavi top. Skorumuz kaç? Bak burada skor. Nerede gösteriyor? Neyse. Gittikçe zorlaşıyor. Buraya değil. Evet. Evet. Yürü, yürü, yarrağımız. Yürü. Hayır. Oraya değil lan. Tamam, başardık. Ve başardık. Evet. Abin kızı bremen sesi. Ulan amma gerizekalı ha. Biz ne yap? O ne yapıyor? O biz ne yapıyoruz?
Lan direniyor resmen. Tamam, başardık. Mürekkebi temizleyince ne olur acaba? Başka renk yapabiliyoruz mu acaba mürekkebi? Neyse bir diyelim bakalım ne olacakmış. Son dakika bir gol bir. Evet, bu kolay oldu. Evet. Yolla gelsin. Brother. İkisi de mavi. Evet. Ve bu bölüm de kolay oldu. Sanırsam gittikçe zorlaşacak. Uğuz. Ben bak kaç yıldır bu bilgisayar kullanıyorum. Daha bu sarı renklere gelemedim. Yemin ediyorum yok. Biz nereye gidiyorsa nereye gidiyor. Şimdi bu buradan geri çek. Ya gel. Ya ama yalnız kod hatası. Oha. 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 Hile ya. Ya ikide bir aynı yere gidip duruyor. Git desem gitmez ya.
Git desem gitmez. Bunu da yapalım, bitirelim. Ya da 9 dakika olmuş. Merhaba, evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın ve video like atmayı da unutmayın. Instagram ve Facebook sayfamızı, Instagram hesabımı ve Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bye. Eğer video bir like bile gelirse başka oyunu da çekeceğim.